Merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. KAZĞAN İLETİŞİM'den selam. iPhone altı S cihaz kilitlenmişti. iTunes'e nasıl bağlandığını göstermiştik. Bilgisayara bağlandıktan sonra, iTunes'e bağlandıktan sonra iPhone'a kurtarma moduna giriyor. Kurtarma moduna girdikten sonra sağ üst köşede orada yazılımı iniyor. Gördüğünüz gibi dört buçuk gigabayt yirmi dakika sonra bu inecek. İndikten sonra cihaz kendine açılıp kapanıyor. İleri ileri diyorsunuz. Cihazınız açılıyor. Açıldıktan sonra iCloud hesabı ile şifresi bilmeniz gerekiyor. Bilmediğiniz zaman cihazınız kilitlenir ve cihazınız çöp olur. Eğer faturası varsa faturasıyla kimlik bilgileriyle Apple müşteri hizmetlerden detaylı bilgi alabilirsiniz. Bilginiz olsun. Evet, videonun sonuna geldik. Bir dahaki videoda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın, sağlıkla kalın.